Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda musluğumuz su kaçırıyor. Burası benim kendi evim olduğu için böyle bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. İnsanlara yardımcı olabilmek için video çekmek istedim. Normalde işimiz elektrik ama her türlü işten anlıyoruz tabii. İzleyicilerimize her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar musluğumuz şuradan su damlatıyor. Buradan su damlattığı için bu videoyu aslında çekme gereğimin mantığı şu. Yani musluk buradan su kaçırıyor diye komple musluk takımını değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Bunun iç takımı var. Şöyle bir iç takım oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle sağa ve sola olmak üzere aç kapa yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle ortadan dönüyor şu şekilde. Sıcak ya da soğuk olarak şuralardan veriyor. Tabii ben şimdi musluğu sökmeden önce Nalbur'a gittim. Kendisi de tanıdığım olduğu için bunların 3-4 çeşidi var. 4 çeşidini aldım geldim. Şimdi söktüğümde hangisi çıkarsa onu takacağım. Kısacası sizlere şunu belirtmek istiyorum. Musluğumuz su kaçırdığında komple gidip de 1000 lira 1500 lira verip musluk almamıza gerek yok arkadaşlar. 100 liralık 150 liralık parçayı değiştirdiğiniz zaman musluğunuz su kaçağını giderecektir. Musluk nasıl sökülür? Şimdi size hep birlikte videomuzda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu an musluğum bu şekildeyken su kaçırıyor. Şöyle aç kapa yaptığım zaman şöyle kaldığında burası ufak ufak su damlatıyor. Sabah kalktığımda tezgahın üstü komple göllenmiş oluyor. Bu her gün her gün böylelikle yaptığı sürece aylık artık ne kadar su faturası fazla ödüyoruz onu da bilemiyoruz. Tabi arkadaşlar şurada yüzüğümüz var. Şunu tornavida yardımıyla söküyoruz. Bunu söktükten sonra burada içeride alyanımız var arkadaşlar. Bunu oraya uyumlu alyanla söküp gevşeteceğiz. Tam tutma ya. Şu olabilir. Alyan yardımıyla bunu gevşetiyoruz arkadaşlar. Bu şu sapı tutuyor arkadaşlar. Bunu gevşettiğiniz zaman kafa kısmı çıkacaktır.
Arkadaşlar musluğu fazla kullandığımız için oksit yapmış, yani su kaçırdığı için. O da ister istemez zor çıkmasına neden oluyor. Arkadaşlar bunu nasıl sökeceğiz? Bunu da şöyle kendimize doğru çevirdiğimiz zaman bu buradan böylelikle çıkıyor. Şimdi bir de burada tekrardan bir vidamız var. Tabi geniş ağızlı pense bulabilirseniz penseyle olur. Şimdi bizim kurbağacımızın boyu kurtarmadı maalesef. Büyüğünü aldık ama yetmedi. Biz de şimdi penseyle sökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da bu şekilde gevşettiğimiz zaman pimimiz buradan çıkacaktır. Bu niye su kaçırıyor arkadaşlar? Aslında soğuk suda kullandığımız zaman bu su kaçırmıyor. Sıcağı çok kullandığımız için sıcak soğuk sıcak soğuk derken artık conta burada işlevliğini yitiriyor arkadaşlar. Şu aralar eziliyor. Yemiş zaten buralardan. Mesela burası kalın duruyor. Burası çok ince duruyor şu ara. Burası da kaynar suyun geçtiği yer olduğu için maalesef contayı tek alabilir. Aslında contası da tek bulunabilse contayı da değiştirsek iş görür. Yoksa mekanizma aç kapayı yapıyor. Ama tabii yine uğraşmıyoruz. Ne yapacağız? Aynı şekilde ölçülerimize bakıyoruz. Aynen. Ürünümüz bu arkadaşlar. Bunu şimdi şöyle, bunu bu şekilde takarken kafamıza göre takmıyoruz arkadaşlar. Şunun şurada şöyle yönleri var. Aynı musluğun içinde de o şekilde bunun yönleri var. Şu şekilde. Buralara denk gelecek şekilde sağ ve sol olmak üzere denk gelecek şekilde buralara denk getirip takıyoruz arkadaşlar. Zaten ters takma gibi bir olasılığımız yok. Bir de bunun içini silersek güzel olacak. Belki ark yapmıştır. <clears throat> Aynı şekilde zaten boşluk yapma ihtimali yok.
Yani ben ortadan yine şöyle tutuyorum ki sağa sola kaçırmasın, dönmesin diye arkadaşlar. Arkadaşlar bunu penseyle sıkmak zorunda kaldım. Boru anahtarım yeterli olmadı. Şimdi az önce orayı sıkarken sizlere göstermedim. Kendimce ben sıktım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Açılıp kapanıyor. Musluğumuzu yine aynı şekilde topluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi su kaçırıyorsa musluğu değiştirmenize gerek yok. Şu parçayı değiştirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunu sürekli aç kapa aç kapa. Ya bu valve bozuk değil de dediğim gibi şu contalardan su sızdırdığı için su akıtıyordu. Kapağımızı da yine bu şekilde takıyoruz. Aç kapa yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bu geri çıkmasın diye şöyle alyanımızla yine bunu sıkıştıracağız arkadaşlar. Ve böylelikle işimizi sonlandırmış olacağız. Arkadaşlar vidamızı sıktık. Pimimizi de takıyoruz görüntü kirliliği olmasın diye. Yoksa bunun burada başka bir şeyi yok. Evet arkadaşlar, musluğumuzu iç mekanizmasını değiştirdik. Böylelikle sizlere musluğumuz su kaçırdığında ne yapılması gerektiğini kısaca videomuzda sizlere özetlemiş olduk. Kendi başınıza bunu yapabilirsiniz. Sadece ufak bir alyanla bir kurbağacığa bakıyor. Bugünkü videomuzda bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.